Merhabalar dostlar, bu videoda sizlere Chainsaw Man animesinde ve mangasında gördüğüm farklılıkları ve bazı önemsiz de olsa ayrıntıları göstermek istiyorum. Şu anda manganın ben yüz on dokuzuncu chapter'ındayım. Manganın güncelinin de yüz yirmi üçte veya yüz yirmi dörtte olması lazım. Emin değilim buralarda. Soluksuz denecek şekilde şu anda mangayı okuyorum ve keyif alıyorum. Zaten dört beş bölüm kaldı bitmesine. Animede biteli epey bir süre oldu. Ancak bu farklılıkları görmek isteyeceğinizi düşünüyorum ben yine de. O yüzden bu videoyu yaptım. Bu videoyu ayrıyetten yazı halinde okumak isterseniz de linki yorumlar kısmına bırakacağım. Bizim kendi internet sitemizden bu videonun blog şeklindeki versiyonunu okuyabilirsiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle birinci bölüm, anime ilk bölümünde bize Denji'nin açmaması gereken o kapıyı göstererek başlıyor. Aslında bu mangada karşımıza elli üçüncü chapter'da çıkıyor bu kapı. Kapı bize Denji'nin ileride yapmaması gereken bir şey için foreshadowing, yani önceden haber verme yapıyor aslında ve aynı zamanda Denji'nin geçmişine dair acı verici gerçeklere sahip de bir özelliği var bu kapının. Bu kapıyla ilgili çok detay bir video isterseniz sağ üst köşeye ben bir link bırakıyorum. İlgili videomuza da ulaşabilirsiniz. Bu anime bölümünün tamamı manganın birinci chapter'ına ait ve aşırı sadık, yani geri kalan yerler. Konuşmalar bile birebir aynı diyebiliriz. İkinci bölüm. İşlerin biraz daha değiştiği bölüm burası. Mangada aracın içerisinde gerçekleşen konuşma, Denji'nin karnının acıkması ve Makima'nın dinlenme noktasında durmalarıyla alakalı. Denji parasının olmadığını söylüyor burada. Makima da istediğin şeyi öderim deyip Denji'ye kendi ceketini veriyor. Animede olduğu gibi adını sorması ise arabadan indiklerinde bir adamın dükkanına yardım edin diye girmesinden sonra gerçekleşiyor. Evet, aslında Denji udon'u sipariş verdikten hemen sonra kızının bir iblis tarafından kaçırıldığını söyleyen bir adam tarafından basılıyorlar. Makima da meşhur bana ya hav ya da evet diyebilirsin muhabbetini yapıp Denji'yi udon'u sonrasında yiyebileceğini söyleyerek onu ormana gönderiyor. Denji kızgın olsa da minnettarlığını göstermeye, daha da önemlisi udon'unu yiyebilmek için bunu kabul ediyor. Denji ormanın içinde küçük kız çocuğunu ve arkasına saklanmış bir iblis buluyor. Denji iblisi öldürmesi gerektiğini söylemesine rağmen kız bunu reddediyor. Babasının ona park alanında vurduğunu ve bu iblisin ona yardım ettiğini söylüyor kız. Denji bu ikisine kıyamıyor ve sadece onlara kaçmalarını söylüyor. Beraber şen şakrak gülerlerken Denji'yi iblis yakalıyor. Sonrasında bu iblisin kas iblisi olduğunu öğreniyoruz. Denji yakalandığı kolunu bu yüzden hareket ettiremiyor. Neyse ki ağzıyla göğsündeki pimi çekip iblisi kesiyor ve küçük kızı kurtarıp ormandan çıkarıyor. Kendini Makima'nın göğüslerine de işte tam bu zamanda atıyor. Udon sahnesi de yine bundan sonra olduğu gibi bölüm devam ediyor. Yani bölümün geri kalanı aynı. Bu da mangada beşinci chapter'ın yarısına tekabül ediyor diyebiliriz. Anime üçüncü bölüm. Bölümün başı Makima'nın Denji ve Power'a nutuk çekmesiyle başlıyor. Bu sahnede bahsetmek istediğim farklılık belli bir bölümde animede Makima'nın kalçalarını izliyor oluşumuz. Aslında güzel bir fan servisti bana soracak olursanız. Yarasa iblisiyle olan savaşında da Çatıdaki kadına kaçmasını söylediği sahne biraz daha farklı aslında mangada ama o da çok çok ufak bir farklılık. Mangada kadın kapı açık haldeyken direkt bir şekilde bekliyor orada. Animede ise kapı arkasından patlıyor. Bölüm manganın sekizinci chapter'ının sonuna eşdeğer bir şekilde aynen bitiyor. Anime dördüncü bölüm. Bölüm Power'ın geçmişinden bahsederek başlıyor. Sülük iblisiyle gerçekleşen uzun savaşta sonrasında gerçekleşmekte. Herhangi bir farklılık yok. Sülük iblisini öldürmeye Aki'nin ortaya çıkışı, meşhur kon sahnesi, hastane sahnesi, Power'ın eve girişi derken bölüm bitiyor. Ancak Power'ın eve girişinden önce animede hatırlarsanız Aki'nin Makima ile konuşması ve günlük rutini tamamen animeye özel bir eklenti. Mangada bu ikisinin diyaloğuna dair sahneler yer almıyor. Olay örgüsü de hatırlarsanız Power'ın melek olduğunu iddia eden Denji ile o meşhur tuvalet sahnesinde bitiyor. beşinci bölüm. Bu sefer Makima ve Denji'nin silah iblisi ile ilgili konuştukları sahneye geliyoruz. Mangada bu kısımda silah iblisinin uğrattığı zarara dair aslında çok daha fazla bilgi almaktayız. Bunun dışında tamamen aynı bir bölüm. Bu da on beşinci chapter'ın yarılarında son buluyor. altıncı bölüm on sekizinci chapter'ın ortalarında bitiyor ve buraya kadar birebir aynı bir bölüm, hiçbir farklılık yok. yedinci bölüm ise manganın yirmi birinci chapter'ına denk ve bu bölümde birebir aynı. Sadece Himeno'nun kusma sahnesinde ufak bir değişiklik var. Bu sahne animede sansürlüyken mangada tabii ki sansürlü değil. Eğer görmek isterseniz işte size müthiş bir hizmet. Anime ve manga farkı analizimizin ilk kısmı bu şekilde. Kalan kısımların analizini de isterseniz yeni bir videoda bunu yapacağız. Bu arada yüz bin aboneye de ulaşmamıza çok çok az kaldı arkadaşlar. Yani beş on abone falan kaldı. Kanalımıza abone olan ve videolarımızı beğenen herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki günlerde sizlere yüz bin olmamızın şerefine de harika hediyeler dağıtacağız. O yüzden şimdiden abone olmayanlar abone olup yerlerini alsın diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.